Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mısır patlatacağız ve meyve suyu yapacağız. Buradaki bardaklardan başlayalım. Mısır, mısır koyduk buna. Benim bardak, kardeşimin bardağı, annemin bardağı. Bunlar da sıcağımız.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Esma'nın da söylediği gibi bugün Esma'yı atıştırmalık olarak mısır patlatacağız. Ve yanında portakal suyu sıkacağız. Bunları Esma yapacak. Yalnızca sadece mısırı ben patlatacağım. Çünkü bu Esma için tehlikeli olabilir. Esma'cığım sen portakalları sıkmayla başlayabilirsin.
Elim. Ve
Ben de bir yandan mısırı patlatacağım senin için.
birazcık dikkatli yapın çünkü bu camlı.
Evet anneciğim, kulpundan tutabilirsin istiyorsan.
Tamam.
Ben de bu arada mısırları ocağa koyuyorum.
Koy. Bayağı da güzel oluyor yani.
Evet.
Hem bayağı güzel ama dikkatli olun. Sakın elinizi yapmayın. Anne, çarpmak, kibrit falan oynamayın.
Evet anneciğim.
Anne, hem annesiz ve babasız. Onları annenizden izin alın ve yapın.
Çakmak, kibrit, yanıcı aletler sizin için tehlikeli anneciğim.
Hem yani diyelim ki
Bu yaştaki çocukların böyle şeyleri yalnız kullanması doğru değil.
soba daha çok tehlikeli tabii ki.
Ama sen portakalı sıkabilirsin. Bununla ilgili herhangi bir zararın olmaz.
Tabii ki de.
Bir bakabilir miyim nasıl sıkıyorsun?
İçinde birazcık olmuş olabilir.
Aferin kızıma. Devam et anneciğim.
<laughs> Bayağı zorlu.
Evet. Anneciğim kulpundan tutacaksın.
Hı hı.
Portakalı üzerinde yuvar böyle döndüreceksin, tamam mı anneciğim?
Böyle mi?
Evet öyle.
Aynı tornavida gibi.
<laughs> Evet anneciğim. Bu arada mısırlarımız da ocakta. Bir bakalım.
Pişiyor. Çok güzel oldu yani.
Birazdan patlar bence.
Pat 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 pat. Pat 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 pat. Benim adım Mısır, patlarım her gün. Ay.
Seviyor musun Esma sen mısırı?
Hem ay bak patlamaya başladı. Pat pat.
Evet, mısırlarımız yavaş yavaş patlamaya başladı.
Evet, gösterebilirsin. Bayağı da zorlu bunu çevirmek.
Anneciğim o bitmiş olabilir. Tekrar yenisini al oradan.
Aa, şunun şurada kalmış olan.
Onları da yanına koy. Evet öyle kalsın.
Tamam.
Onun içlerini ben size daha sonra kaşık yardımıyla çıkarıp yedireceğim. Tamam mı anneciğim?
Gösterebilirsin anne mısırın pat patlamasını.
Evet, mısırımız patlıyor şu anda.
Dikkatli olun. Sakın açmayın, fırlar yani.
<laughs> Evet anneciğim. Güzelim, sen onu sıkabilirsin. Devam et.
Limonu en sonraya sıkın.
Evet, biz içerisine limon da koyuyoruz. Hem daha vitaminli oluyor hem de daha güzel oluyor. Ee, hafif ekşi, hafif tatlı, güzel bir mayhoş tadı oluyor. Biz böyle seviyoruz.
Evet. Ama isterseniz de yoksa da limonsuz da yapabilirsiniz.
Evet.
Bunun en kolay sıkma yöntemi bu tabii ki.
Anneciğim sen e, sıkacağı çeviriyorsun. Portakalı çevirmen gerekiyor kızım. Esma'cığım onu sabit tut. Sadece portakalı çevir. Olur mu? Esma'cığım bu arada mısırlarına bak.
Evet, pat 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 pat. Benimki bu arada, benimki bu arkadaşlar. Böyle özüne falan şekilde.
Tamam, o senin olsun. Mor kabı kardeşine verelim. Pembeyi de ben alırım, olur mu?
Tamam. Zaten sevdiğim renk pembe.
Sıkabilirsin anneciğim, devam et.
Bakın içine. Çok güzel görünüyor.
Bu arada içlerini atmıyoruz Esma'cığım. Daha sonra ben onları kaşık yardımıyla size çıkaracağım.
Göstereceğiz tabii ki. Çok güzel, hem vitaminli hem de öksürüğünüze iyi gelir.
Evet. <laughs> Aferin sana.
Ben bir kere hasta olduğum zaman babam bana yapmıştı. İçmiştim, öksürüğüm geçmişti.
Evet anneciğim. Esma'cığım mısırımız tamam herhalde.
Hı hı.
Ocağı kapatıyorum ben.
Bence, hı, bence de. Yanmasın ev tabii ki.
Yanmaz anneciğim inşallah. Dikkat ediyoruz.
Evet.
Sen portakalını sıkmaya devam et.
Bakın ya şunun içine güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak. Çok güzel değil mi?
Evet Esma'cığım, devam ediyoruz.
Bu yaz havalarda, sıcak havalarda daha iyi oluyor.
Evet, yaz ve sıcak havalarda çok güzel oluyor.
Hem marketlerde de satılabiliyor bunlardan. Hem güzel hem
Yani portakal aslında biraz daha kış meyvesi. Ama Gaziantep'te portakal bu mevsimde de bulunabiliyor.
yani babam kilosu aldı, bitirdik biz yani.
Afiyet olsun anneciğim.
Güzel.
Meyve çok faydalı sizin için.
Çileğe bile doya doya doya.
Sen henüz gelişim çağındasın. Kardeşin de küçük. O yüzden meyveyi bol bol tüketmemiz gerekiyor.
Çok
Biraz daha sıkmalısın anneciğim onu.
yani yavaş sıkacak. Patlamaya gelir.
Öyle mi? Esma sen üzerinin kirlenmesinden rahatsız mı oluyorsun?
Islandığı zaman
Evet, sen buna çok dikkat ediyorsun çünkü.
ay.
Devam ediyor kızım.
Saçım.
Esma'cığım bu arada çok güzel saçların var senin. Ben senin saçlarını çok beğeniyorum.
Şurada, şuradaki okula ilk başladığımdaki resmime bak bir de orada.
Bir gösterebilir misin saçlarını bize?
Hı hı.
Dön bakalım arkanı.
Böyle dikkatli olun.
Evet, çok güzel anneciğim saçların.
Hem buradaki saçım da güzel.
Evet.
Ondaki çok güzeldi. Bayıldım ama
Esma uzun saçı çok seviyor bu arada.
birazcık da kısayı seviyorum.
Tamam anneciğim, devam et hadi.
Bununki bitti değil mi?
Evet.
Tek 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 tek.
Hep böyle seksek taşıyla oynamak istemişimdir ama seksek taşım hiç yok.
Anneciğim dışarıda taş çok. İstediğin taşı alıp seksek taşı yapabilirsin.
Yani bizim bahçede bir sürü taş vardı.
Ama şu anda bahçeye inip oynayamıyoruz.
Evet.
Neden oynayamıyoruz peki, bunu biliyor musunuz?
Virüs.
Evet, virüs.
Ama çıktığımız anlar da var tabii ki.
Ben sizi uygun saatlerde çıkarıyorum yine ara ara ama şu anda yasak var anneciğim.
Kardeşim çok çıkmıyor ama ben birazcık çıkabiliyorum.
Evet.
Ben ondan birazcık büyük olduğum için.
Çünkü şu an ülkemizde bir salgın var. Daha doğrusu tüm dünyada var.
Hı hı. Terasa çok çıkabiliyoruz ama yani buraya çok çıkamayacağız.
Evet anneciğim.
Jandarma çok geziyor.
<laughs> Jandarma gezip ne yapıyor? Uyarıyor değil mi çocukları?
Bina içine koy.
Anneleri, anneleri uyarıyor, babaları uyarıyor. Evet arkadaşlar, e, portakalı sıkmayı tamamladık. Esma içerisine limonu da sıktı. E, tabii biraz ben de yardımcı oldum. Yoksa bu video herhalde bir iki saat sürebilirdi. Esma'cığım şimdi bardaklara dolduruyorsun.
Bu kadar yeter mi?
Biraz daha koy. Bunu kimin için koyuyorsun anneciğim?
Senin için.
Teşekkür ederim.
Birazcık daha koyacağım ama çok
Tamam. Şimdi sizin kendi bardaklarınıza da koymanı istiyorum.
burada kalsın bu şimdi kardeşim bardağını.
Tamam. Kardeşinin bardağına da koyalım.
Onu çok az koyacağım çünkü o döker. Daha küçük olduğu için. Bu kadar yeter mi Selim'e?
Koy bakalım. Koy biraz daha.
Tamam. Bence ona o kadar yeter.
Tamam, yeterli.
Şimdi kendi bardağıma geçtim.
Ha, kendine torpil yapacaksın yani.
Ne?
<laughs> Kendine fazla mı koyacaksın?
Hayır.
Koyabilirsin anneciğim, sen sıktın zaten. Daha var, hem Selim'e de tekrar koyabiliriz.
Evet, o da bence bu kadar yetmez bana.
Yetmez, sen çok seviyorsun değil mi portakal suyunu?
Hem marketlerde de satılıyor. Bayılıyorum.
Ama evde yaptığımız daha lezzetli ve daha faydalı. Kardeşine biraz daha koyabilir misin Esma'cığım?
Tamam.
Çok az koymuştun çünkü.
Evet, şaka yapmıştım tabii ki.
Koy bakalım.
Hop. Bence bu kadar yetmez. Birazcık daha.
Tamam, şu anda yeterli.
Sana?
Benimkisi yeterli.
Tamam.
Anneciğim şimdi ben sana mısırları vereceğim.
Elinle koyacağım tabii ki.
Ellerini yıkamıştık. Mısır da soğuk. Esma'cığım mısırları koyabilirsin. Meyve sularımız da hazır.
Bakabilirsin.
Esma bize mısırları servis ediyor.
Esma, iş yaparken çok ciddi oluyorsun.
Ah düştü.
Ben alırım anneciğim daha sonra. Teşekkür ederim. Ama anneciğim yere düşürdüğünü içinden alırsan. O yere düşürdüğünü içinden alır mısın kızım?
Bu, bu muydu?
Evet.
Tamam.
Ay daha bir de öpüyor kuzum benim.
Yok. Af ya. Yapabilir miyim dedim ama yapamadım.
Öyle yapamadın mı? Tamam, sen elinle koy bakalım küçük hanım.
Hem bunu acı biber de dökebiliyoruz değil mi?
Evet, acı biber de dökülüyor. Ben sana yardımcı olmamı ister misin?
Arkadaşlar tamamladım. Her şey var artık. Meyve suyu, meyve suyu diye. Mısırlarımız var buradaki mısırlarımız.
Evet, Esma bugün bizim için mısır patlattı. Mısırı ben patlattım da sayılabilir.
Hı.
E, portakal suyunu Esma bize hazırladı ve mısırları koymama yardımcı oldu. Esma'cığım çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık anneciğim. Şimdi afiyetle yiyebilirsin.
Tadı,
Söylemek istediğin bir şey var mı peki?
tadı çok güzel ve çok güzel olmuş. Yani bayıldım.
Afiyet olsun anneciğim. Ben de sana çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle.